Ayak kayması bakışla başlar. İmam Gazali Hazretleri buyurur ki günaha yaklaşmamak gerekir. Günahı yapmak başka, yaklaşmak başka. Yaklaştın mı diyor ayağın kayar. İmam Gazali buyuruyor ki gözlerine hakim olmayan bir insan gözleriyle harama bir kere girdikten sonra artık başına gelebilecek olan felaketleri de engelleyemez. Aynen azgın bir atın yasak bir sokağa girdikten sonra attan inip kuyruğundan geri çekmek nasıl zor ise bu kadar zordur. Bakıştan sonra geri dönebilmek. Harama bakmamak lazım ki sırat-ı müstakimde düzgün gidelim. Harama bakmakla yoldan sapmalar başlar. Ayak kaymaları başlar. İmanı ballandırmanın tek yolu gözleri haramdan çevirmek. Dünyanın en zor işidir. Onu söyleyeyim. Zordur ama imkansız değildir. Allah emretmişse yapılabilir. Demek ki mümkündür. Gözleri haramdan çevirmek. Size ait olmayana bakmamak. Allah için bakmamak. Mesela desem ki sağ tarafa kimse bakmayacak. Biliyorum ki o sağ taraf size çok merak uyandıracak ama ne, ne vardı orada? Herkes oraya bakmaya çalışacak. Bakmamaktır oranın cazibesini arttıran. Herkes haramdan gözünü çevirirse insanlar o kıyafetlerle gezerler mi artık? Çünkü o kıyafetin temelinde teşhir yatar. Teşhir, göstermek. İnsanlar görsün, hayran kalsın, beğensin. Nefsin bir arzusudur bu. Bütün insanların gözlerini çevirdiği bir ortamda kim o kıyafeti giyebilir? Onun suçlusu da biziz, açık söyleyeyim.